Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Brezilya sinemasının en çalkantılı, en yaratıcı ve kesinlikle en çok konuşulan dönemlerinden birine, yani yeni sinema ya da bilinen adıyla Cinema Novo'ya yakından bakıyoruz.
Merhaba. Evet, çok heyecan verici bir konu.
Elimizde o döneme ait notlar, analizler var ve amacımız senin için bu akımın ruhunu, öne çıkan yönetmenlerini ve neden hala önemli olduklarını damıtmak. Hazırsan 60'ların Brezilya'sına doğru yola çıkalım mı?
Harika bir fikir. Cinema Novo sadece Brezilya'yı değil, yani tüm Latin Amerika sinemasını, hatta dünya sinemasını etkilemiş bir akım.
Kesinlikle.
Estetik arayışlarla toplumsal gerçekçiliği, politik öfkeyle şiirsel anlatımı birleştiren çok katmanlı bir hareketten bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
O dönemin ruhunu yansıtan, izleyiciyi sarsan, düşündüren filmlerle dolu.
O zaman ilk önemli isimlerden biriyle başlayalım. Joaquim Pedro de Andrade. Hemen aklıma Kuru de Gato geliyor. Kedi Avcıları, 1960 yapımı.
Evet, evet.
Gecekondulu çocukların kedi avlamasını anlatıyor. Yani bu bile tek başına ne kadar çarpıcı bir başlangıç, değil mi?
Evet.
O dönemin yoksulluğuna doğrudan bir bakış.
Kesinlikle. Andrade o ilk dönem Cinema Novo'nun açlık estetiği dediği şeye yakın duruyor biraz. Yani yoksulluğu, toplumsal sorunları doğrudan hani süslemeden gösterme eğilimi.
Evet.
Ama hemen ardından çektiği Garrincha Alegria de Povo, yani Garrincha Ormanlar Kralı'yla farklı bir şey deniyor.
Futbol filmi gibi duruyor başta.
Gibi ama değil, futbol efsanesi Garrincha'nın hayatı üzerinden aslında kitlelerin nasıl bir idole bağlandığını, yani fanatizmin doğasını sorguluyor. Sporu kullanarak toplumsal bir mekanizmayı deşifre ediyor adeta.
Anladım. Yani sadece biyografi değil, daha derin bir okuma sunuyor. Sonra O Padre e a Moça var, rahip ile kız.
Hı hı.
Bir mağarada yakınlaşan genç rahip ve kız, burada Buñuel etkisi seziliyor denmiş. Yani biraz gerçek üstün rüyavari öğelerle karakterlerin bastırılmış arzularına, iç çatışmalarına odaklanıyor sanırım.
Evet, evet.
Bu da toplumsal gerçekçilikten biraz farklı bir damar sanki.
Evet, Andrade'nin farklı arayışları var. O Padre e a Moça'da dediğin gibi o kapalı mekanda iki karakter üzerinden dini baskı, arzular ve toplumsal tabular üzerine kafa yoruyor.
Zor konular.
Hem de nasıl? Sonra birden Os Inconfidentes, yani isyancılar ile 19. yüzyıl Portekiz isyanına dönüyor. Tarihsel bir konuyu ele alırken bile aslında o dönemin politik atmosferiyle kendi zamanı arasında bir bağ kurmaya çalışıyor olabilir.
Anlıyorum. Peki ya Paulo César Saraceni? O da Roma'da eğitim almış. Avrupa sinemasını bilen bir isim.
Evet, İtalya'da okumuş.
İlk kurmaca filmi Porto das Caixas, Gerilimli atmosferiyle dikkat çekmiş ama beni asıl düşündüren O Desafio, meydan okuma. 1964 darbesi sonrası aydınların yaşadığı bunalım, kendiyle hesaplaşma. Bu çok kritik bir tema olmalı o dönem için.
Kesinlikle. O Desafio, Cinema Novo içinde önemli bir kırılma noktası olarak görülüyor.
Neden peki?
Çünkü o güne kadar daha çok dışsal gerçekliğe, toplumsal sorunlara odaklanan akım bu filmle birlikte karakterlerin iç dünyasına, psikolojik çıkmazlarına daha fazla eğilmeye başlıyor. 1964 darbesinin yarattığı travma ve hayal kırıklığı filmdeki aydının kişisel bunalımında somutlaşıyor adeta.
Anlıyorum.
Üstelik filmin müziklerinde dönemin politik protesto şarkılarının kullanılması o atmosferi daha da güçlendiriyor. Senin için o dönemin hissiyatını anlamak adına kilit bir film olabilir bu.
Tam bir ruh hali filmi yani. Sonrasında edebiyat uyarlamaları yapmış Saraceni, A Casa Assassinada Öldürülen Ev veya 16. yüzyıl Cezvit papazını anlatan Anchieta José do Brasil gibi.
Evet, uyarlamalara yöneliyor.
Ama bu filmlerinde biraz özentili, belki fazla akademik bulunduğu yönünde eleştiriler de varmış. Her denemesi aynı etkiyi yaratmamış anlaşılan.
Ya evet, her yönetmenin kariyerinde inişler, çıkışlar veya farklı yönelimler olabiliyor tabii. Saraceni'nin sonraki işlerinde o ilk filmlerindeki ham enerjinin yerini daha kontrollü, belki biraz mesafeli bir anlatımın aldığı söylenebilir.
Doğru.
Yine de Cinema Novo'nun farklı evrelerini anlamak için önemli bir figür.
Şimdi de eleştirmenlikten gelip yönetmenliğe geçen Carlos Diegues'e bakalım. O da önemli bir isim.
Çok önemli.
İlk filmi Bairro Zumba ile doğrudan kölelik tarihine, şeker kamışı tarlalarındaki isyana odaklanmış. Bu da akımın politik ve tarihsel damarını gösteriyor yine.
Aynen öyle. Diegues, Brezilya tarihinin ve toplumsal yapısının kökenlerine inmekten çekinmiyor. Ganga Zumba'da siyahların direnişini epik bir dille anlatıyor.
Hı hı.
Ardından A Grande Cidade yani büyük kent ile günümüze, Rio'ya dönüyor. Kırsaldan kente göç edenlerin dramı, büyük şehrin insanları nasıl yuttuğu, özellikle de kadınların yaşadığı zorluklar, çok güçlü bir toplumsal gerçekçi bakış var burada.
Os Herdeiros, Mirasçılar filmi ise daha da ilginç geldi bana. Bir ailenin hikayesi üzerinden ülkenin yakın tarihine, Vargas diktatörlüğüne bakıyor.
Evet, o katmanlı bir film. Liberal bir aydının nasıl sistemle uzlaşıp zenginleştiğini anlatması, bireysel ahlak ve politik yozlaşma arasındaki ilişkiyi sorgulaması açısından önemli. Çok doğru bir nokta. Diegues burada bireysel öykülerle politik tarihi iç içe geçiriyor. Geçmişin bugünü nasıl şekillendirdiğini, iktidar ilişkilerinin nesilden nesile nasıl aktarıldığını gösteriyor adeta.
Çok ilginç.
Sonraki filmi Jica da Silva'da benzer bir damarda. 18. yüzyılda yaşamış bir köle kadının yükselişini anlatırken aslında ırk, sınıf ve cinsiyet meselelerini, dönemin siyasi yapısını hicvederek ele alıyor.
Bye Bye Brazil ise sanki biraz daha farklı bir havada, değil mi? Gezici bir tiyatro topluluğu üzerinden ülkenin değişen yüzünü, modernleşmenin getirdiği kültürel dönüşümü anlatıyor.
Evet.
Burada İtalyan yeni gerçekçiliğine bir gönderme olduğu söyleniyor. Yani daha sade, hayata yakın bir anlatım mı var?
Evet. Bye Bye Brazil daha melankolik, daha lirik bir yol filmi aslında. Televizyonun yaygınlaşmasıyla işleri bozulan bir kumpanyanın Amazonlara doğru yolculuğunu izlerken bir yandan da Brezilya'nın modernleşme sancılarına, kaybolan değerlere tanık oluyoruz. Yeni gerçekçilik etkisi o sıradan insanların hayatlarına odaklanmasında, gerçekçi mekan kullanımında hissediliyor. Daha farklı bir tonu var Diegues'in diğer işlerine göre.
Anladım. Leon Hirschman'a geçelim mi? Mühendislik okurken sinemaya yönelmesi ilginç bir detay bence.
Evet, farklı bir başlangıç noktası.
İlk işi bir belgesel. Maioria Absoluta, Kuzeydoğu'daki okuma yazma sorununa dikkat çekiyor. Yani doğrudan sosyal bir misyonla başlıyor gibi.
Evet, Hirschman'ın belgeselci kökeni filmlerindeki gerçekçilik duygusunu ve toplumsal duyarlılığı besliyor kesinlikle. Kurmaca filmlerinde de bunu görüyoruz zaten.
Mesela?
Mesela São Bernardo, Graciliano Ramos'un romanından uyarlanan çok sert bir filmdir. Akrabalarını sömürerek toprak ağası olan bir adamın yükselişini ve sonraki çöküşünü anlatıyor.
Vay.
İnsanın güçle nasıl yozlaştığını, mülkiyet hırsının nelere yol açtığını çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Sansürlenmiş olması da filmin ne kadar rahatsız edici bulunduğunun bir kanıtı aslında.
Tabii o dönem için cesur bir iş. Ama sanırım en bilinen filmi Eles Não Usam Black Tie, yani Smoking giymiyorlar.
Evet, kesinlikle o.
Bir grev sırasında babayla oğul arasındaki kuşak ve ideoloji çatışması. Bu tema hala çok güncel, değil mi? Üstelik Venedik'ten ödülle dönmüş.
Kesinlikle Hirschman'ın başyapıtı sayılır. Çok güçlü bir tiyatro metninden uyarlanmış. Film, grevdeki işçilerin mücadelesini anlatırken bir yandan da aile içi ilişkileri, bireysel çıkarlarla toplumsal sorumluluk arasındaki gerilimi çok iyi işliyor.
Hı.
Özellikle yaşlı, deneyimli sendikacı baba ile greve katılmak istemeyen bireysel kurtuluş peşindeki oğlu arasındaki çatışma çok etkileyici. Hem politik hem de insani boyutları çok güçlü bir film.
Venedik'teki jüri özel ödülü de boşuna değil demek ki.
Kesinlikle değil. Uluslararası alanda da ne kadar ses getirdiğini gösteriyor bu.
Şimdi biraz daha farklı bir isme, Arnaldo Jabor'a bakalım. O da belgeselle başlamış ama kurmacılarında daha çok burjuvazi eleştirisi ve ilişkiler üzerine yoğunlaşmış gibi duruyor.
Evet, Jabor'un alanı biraz daha o.
Toda Nudez Será Castigada, her çıplaklık cezalandırılacak mesela. İsmi bile iddialı. Burjuvazinin ahlaki ikiyüzlülüğünü hicveden bir güldürüymüş.
Evet, Jabor'un alameti farikası bu diyebiliriz. Burjuva hayat tarzına, ahlak anlayışına ve özellikle evlilik, cinsellik gibi konulardaki ikiyüzlülüğe yönelik keskin, alaycı bir bakış.
Anladım.
Toda Nudez, Nelson Rodrigues'in yine çok tartışmalı bir oyunundan uyarlanmış, Jabor, karakterlerinin nevrozlarını, bastırılmış arzularını, toplumsal maskelerin ardındaki çürümüşlüğü kara mizahla ortaya döküyor resmen.
Tudo Bem, Her Şey Yolunda filminde de bir apartman dairesinde mahsur kalan küçük burjuvalarla dalga geçmesi ilginç. Kapalı bir mekanda sıkışmış karakterler üzerinden toplumsal bir panorama çiziyor adeta.
Aynen öyle. O sıkışmışlık hissi üzerinden bütün bir sınıfın eleştirisi var.
Eu te amo, seni seviyorum ve Eu sei que vou te amar, beni ya hep ya hiç sev gibi filmlerinde de hep o ilişki çıkmazları, aşk ve cinsellik üzerine ironik bir bakış var. Tam bir burjuvazi ve ilişki eleştirmeni yani.
Kesinlikle öyle. Jabor, karakterlerini pek sevmez gibi görünür, onları acımasızca teşhir eder adeta. Ama bu eleştirinin altında aslında modern insanın yalnızlığına, iletişim kuramama haline, sahte ilişkilere dair daha derin bir sorgulama da yatar.
Hı.
Genellikle stilize, tiyatral bir anlatımı tercih etmesi de onun imzasıdır.
Ve geldik belki de uluslararası alanda en tanınan isme, Hector Babenco. Arjantinli olmasına rağmen Brezilya sinemasına damga vurmuş bir yönetmen.
Evet, çok ilginç bir durum.
Özellikle Pixote filmiyle, Sokak Çocuklarının Dünyası, Islah Evinden Kaçış, çok sert bir konu.
Pixote gerçekten bir şok etkisi yaratmıştı zamanında. Babenco, Sao Paulo sokaklarında yaşayan çocukların acımasız gerçekliğini neredeyse belgeselci bir tavırla ama bir yandan da son derece sarsıcı bir dramatik yapıyla anlatıyor.
Gerçekçiliği nereden geliyor peki?
Filmin en büyük gücü, başroldeki Pixote dahil birçok karakterin gerçek sokak çocukları tarafından canlandırılması.
Vay canına!
Bu, filme inanılmaz bir sahincilik katıyor tabii. Buñuel'in Meksika'da çektiği Los Olvidados, yani Unutulmuşlarla sık sık karşılaştırılır ama kendine özgü çok daha karanlık bir tonu vardır Pixote'nin.
İzleyeni yerinden oynatan türden bir film anlaşılan. Ama Babenco'nun asıl uluslararası çıkışı Manuel Puig uyarlaması O Beijo da Mulher Aranha, Örümcek Kadının Öpücüğüyle olmuş sanırım.
Evet, o film ne oldu?
Bir eşcinsel ve bir politik militanın aynı hücredeki ilişkisi, iki zıt karakter üzerinden çok katmanlı bir hikaye.
Evet, Örümcek Kadının Öpücüğü, Babenco'nun zirvesi kabul edilir genelde.
Hücrenin klostrofobik ortamında biri hayal dünyasına sığınan Molina, diğeri politik ideallerine tutunan Valentin, bu iki adamın kurduğu zorunlu ve karmaşık ilişkiyi anlatıyor.
Nasıl bir anlatımı var?
Film, Molina'nın anlattığı eski film hikayeleriyle gerçeklik arasında gidip gelirken tutsaklık, özgürlük, kimlik, ihanet, dayanışma gibi evrensel temaları sorguluyor. Çok ustaca kurulmuş bir yapı.
William Hurt'un performansı da çok konuşulmuştu.
Hem de nasıl? William Hurt'un Molina rolüyle aldığı Oscar ve Cannes ödülleri de filmin başarısını taçlandırdı zaten. Raul Julia da harikaydı tabii, Valentin rolünde.
Bu başarıdan sonra Hollywood'a da gitmiş, Jack Nicholson ve Meryl Streep'le çalışmış ama sonra yine Latin Amerika'ya dönmüş.
Evet, bir Hollywood denemesi oldu ama köklerine döndü sonra.
Son filmlerinden Carandiru'da yine çok sarsıcı bir konuya, Brezilya'nın en kötü şöhretli hapishanelerinden birindeki isyana ve katliama odaklanıyor. Gerçek olaylardan yola çıkması da etkisini arttırıyor olmalı.
Kesinlikle. Babenco, Carandiru'da yine o belgeselci damarını konuşturuyor bir nevi. Hapishanedeki doktorun gözünden mahkumların hikayelerini, oradaki şiddeti, çaresizliği ama aynı zamanda insanlığı da aktarıyor.
Çok ağır bir film olsa gerek.
Ağır evet. Devlet şiddetine ve sistemin çürümüşlüğüne dair çok güçlü bir eleştiri aynı zamanda. Babenco'nun sineması hep böyle. Zor konulara girmekten, rahatsız etmekten çekinmiyor pek.
Bu saydığımız isimler dışında da önemli başarılar var tabii. Anselmo Duarte'nin O Pagador de Promessas, Verilen Söz filminin 1962'de Cannes'ta Altın Palmiye alması mesela.
O inanılmaz bir olaydı.
İnanılmaz bir olay o dönem için. Brezilya sinemasını dünyaya tanıtan ilk büyük zafer belki de.
Çok doğru. O Altın Palmiye, Sinema Novo'nun doğuşu için de bir ilham kaynağı olmuştu diyebiliriz.
Hı hı.
Daha sonra Fernanda Torres'in yine Cannes'da en iyi kadın oyuncu ödülü alması gibi başarılar da var. Yani Brezilya sineması bu dönemde sadece içeride değil, dışarıda da ses getirmeyi başardı.
Ancak bu parlak dönemin ardından bir duraklama yaşanmış anladığım kadarıyla. Ekonomik krizler, yapım maliyetlerinin artması, bilet fiyatlarının halk için pahalı kalması.
Evet, maalesef.
Bir de üzerine Amerikan filmlerinin pazarın neredeyse tamamını ele geçirmesi. Zor bir tablo gerçekten.
Maalesef öyle. 70'lerin ortalarından 80'lere doğru yerli film üretimi ve seyirci sayısı ciddi şekilde düşüyor. Hatta bir dönem ayakta kalabilmek için neredeyse pornografiye varan ucuz erotik filmlerin sayısında patlama yaşanması.
Ciddi misin?
Evet, bu durum sektördeki bunalımı ve çaresizliği gösteriyor aslında.
Devlet destekleri de durumu tam olarak düzeltememiş o dönemde. Seyirci kendi sinemasına yabancılaşmış adeta.
Çok üzücü ama yine de tamamen bitmemiş bu mücadele. 2000'lerde uluslararası festivallerde yeniden Brezilya filmlerini görmeye başlıyoruz. Yani o yaratıcı damar bir şekilde akmaya devam etmiş.
Kesinlikle. Zorluklara rağmen Brezilya sineması nefes almaya devam etti. Cinema Novo'nun mirası, yani toplumsal sorunlara eleştirel bakma, estetik arayışlardan vazgeçmeme ve Brezilya'nın kendi gerçekliğini anlatma çabası sonraki kuşakları da etkiledi mutlaka.
Hı hı.
Bugün konuştuğumuz filmler sadece sinema tarihi açısından değil, bir ülkenin ruh halini, çelişkilerini, umutlarını ve hayal kırıklıklarını anlamak için de paha biçilmez belgeler niteliğinde bence.
Peki tüm bu filmleri ve hikayeleri düşününce aklıma şu geliyor. Bu kadar baskının, ekonomik zorluğun, toplumsal çalkantının ortasında sinema nasıl bir sığınak ya da bir isyan aracı olabildi sence?
Güzel soru.
Ve o filmlerde anlatılan adalet arayışı, kimlik mücadelesi, yozlaşmayla savaş, bunlar bugünün dünyasında sana ne ifade ediyor? Belki sen de kendi cevaplarını arayabilirsin bu sorularda.
Evet, üzerine düşünülecek çok şey var.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.